Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, iki bin yirmi üç Y K S sonuçlarıma beraber bakacağız. E, geçen sene aslında ben tıp fakültesine yerleştim. Ancak bu sene de bir kendimi denemek için gireyim dedim. E, gerçi tercih yapmayacağımdan gerçekten, e, bir üniversite için hazırlananlar için herhangi bir problem oluşturmayacağımı düşünüyorum. Ama bakalım, e, bu sene yığılmanın çok fazla olduğunu söylediler. Bakalım. Şu an, e, tek yapmam gereken, e, tıklamak linke ve bu şekilde, e, sonuçlarımın, e, tam olarak ne olduğunu göreceğim. Bakalım. E, sizinle beraber açıyorum arkadaşlar. Türkçe beklediğim gibi gelmiş. Sosyal ve fen de beklediğim gibi gelmiş ama T Y T matematik'i kay-, kaydırmışım galiba. Öyle bir sıkıntı çıkmış. A Y T matematik, ya A Y T tam dediğim gibi, e, matematik, fizik herhangi bir problem yok. Ama sıralamalar bayağı uçmuş sanırım. Yani Ham'da elli yedi bininci olmuşum. O B P çok geriye atmış. Yani kırk O B P olduğunu düşünüyordum açıkçası ama yani kırk O B P'den dolayı çok atacağını düşünüyordum. Ama bu kadar da atacağını düşünmüyordum. seksen iki bininciliğe kadar atmış yani, o geriye kadar atmış bayağı. Ee, şimdi netlerimi sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Zaten videonun şu bölgeye de koyarım. Türkçe'de otuz altıya dört, ee, sosyal on yediye üç gelmiş. Sosyalden bir yanlış az bekliyordum aslında ama, e, bu şekilde gelmiş. Fen bilimlerinden on sekize iki gelmiş, bekliyordum. Temel matematik yirmi altıya on gelmiş. Yani buradaki yaptığım kaydırma çok bariz belli zaten. Sağlık olsun, öylesine girdim zaten. Ee, A Y T matematik otuz bire dört yapmışım. Fizik ona dört, A Y T fizik. A Y T kimya dokuza dört, biyolojide dokuza dört. Her birinden dörder yanlış yapmışım. Çalışarak girseydim belki daha iyi bir sonuç gelir de diye düşünüyorum ama buna da şükür, zaten tercih yapmayacağım. Ee, herhangi bir problem olacağını düşünmüyorum. Ama dediğim gibi O B P çok geriye atmış. Yani bu kadar geriye atmasını açıkçası beklemiyordum. Ee, sizlerin sonuçları nasıl geldi? Yani özellikle ilk on binde çok büyük yığılma olduğunu söylüyorlar sayısalda. Ee, sizlerin, e, sonuçlarınız nasıl geldi? Bunları yorumlar kısmında belirtirseniz, e, ve videoyu da beğenirseniz, e, beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bu şekilde, e, kendinize iyi bakın. Sorularınız varsa yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Bu şekilde cevaplamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.